Şimdi sırada kim var?
Bakalım. 9, 10, 11, 12. Döviz kaçakçısı Veysel. Papatya Oteli'nde adamları vardır. Otele Amerika'dan gelmiş gibi gideceğiz. Sen Kayseri asıllı Amerikalı tüccar ayaklarında. Resepsiyonda bir çanta dolusu doları görünce telefonla Veysel'e haber verirler. O da anında damlar bulur bizi. Ondan sonra patlat tokatı.
Böyle mi?
Ne vuruyorsun lan?
Sen patlat tokatı dedin.
Öyle değil, böyle.
Ha, anladım.
Ha.
<laughs> Ha, boyna dönüyorum. Bir türlü çıkamıyorum. Ha.
Yürü. İki kişilik bir oda lütfen.
Amerika'dan geldiğimiz için banyolu olsun. Ayak yolu da içeride olsun.
Odalarımız süper konforludur, merak etmeyin efendim.
Şimdi arkadaşlara biraz para ver bakayım.
Türk parası yok yanımda. Amerika'dan geldiğim için <laughs> dolar parası var.
Tamam, döviz olarak ver.
Al evladım.
Teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun.
Siz yukarıda istirahat edin, oda numaranız 405. Oğlum beylere odalarını göster.
Lütfen beni izleyin.
Hemen telefona sarıldı salatalık.
Hem de nasıl.
Alo, Veysel Bey'le konuşabilir miyim?
Veysel Bey İtalya'da.
Peki, ben sonra ararım.
Alo?
Erol Bey'le konuşmak istiyorum.
Benim.
Ben Arif, Papatya Oteli'nin resepsiyon memuru.
Ha, tanıdım. Çoktandır senden ses çıkmıyor.
Bazı işlerim vardı. Erol Bey, size bir iş getiriyorum. Yalnız komisyonumu isterim.
Merak etme.
Amerika'dan gelen bir müşterimiz var. Çantası dolar dolu. Çok zengin bir adama benziyor. İşinize yarar diye size haber vereyim dedim.
Ya, bu çok güzel. Birkaç gün önce yediğim kazın acısını böylece çıkarmış olacağım. Çok teşekkür ederim Arif. Sağ ol.
Şevket, Veysel dediğin bu dolarları dolma gibi yutar mı?
Yutmaz olur mu? Zaten yutmasa bizi buracıkta kuşbaşı gibi doğrar.
Kasap mı bu Veysel?
İnsan kasabı.
Demek insan kasabı da oluyormuş, bilmiyordum.
Bana bak, Veysel'i görünce sakın korkma. İri yarı biridir.
Karbonat Erol gibi mi?
Ona yakın. Ben aşağı inip etrafı bir kolaçan edeyim. Sen burada otur.
Olur.
Bizi arayan olursa ben lobideyim.
Olur efendim.
Adamlar hangi odada?
Birisi orada oturuyor.
Merhaba. Bir mesele var. Sizinle konuşabilir miyim?
Buyurun, oturun şöyle.
Siz dışarıda bekleyin. Sizi bir yerden gözüm ısırıyor gibi.
İnsanlar birbirine çok benzer.
Olabilir. Haber aldığıma göre yanınızda yüklü dolar varmış. Ben o dolarları bozabilirim. Eğer arzu ederseniz.
Nasıl olsa bozduracağız. Ha siz olmuşsunuz ha başkası.
Çok doğru düşünüyorsunuz. Kaç dolarınız var?
Siz ne kadar alabilirsiniz?
10 milyon kadar.
Güzel. Ben yukarıdaki arkadaşıma haber vereyim, şimdi geliyorum.
Yahu Şevket nerede kaldın? Vallahi bir saattir yukarıda canım sıkıldı canım. Gelmedi mi bu adam? İster misin onun yerine Karbonat Erol gelsin? Ne? Gelmesin mi diyorsun? O dangalak gelse daha iyi. Hemen kanıyor enayi. <laughs> Çok seviyorum keratayı. He? Şogun polis numarasını nasıl yutmuştu değil mi? <laughs>
Sen ha?
Karbonat, canım kardeşim. Ben de senden bahsediyordum. Gel seni bir öpeyim.
Geberteceğim seni! Lime lime yapacağım!
Polisler geldi.
Babanı kandır!
Vallahi polis.
Bu sefer bu numaraları yutturamazsın!
Abi! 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 Polisler!
He? Durun! Kaçmayın! Durun! Teslim olun! Durun diyorum! Buraya gelin!
<laughs> Çantayı da bıraktı enayi.
Tüyelim. Ah! Vallahi Kara Erol bu sefer çıldırmıştır. Herifin 100 milyonunu çarptık. Bizi yakalarsa derimizi yüzer. İstanbul'dan tüymek lazım ama nereye tüyelim?
Bizim köye gideriz Şevket. Artık Emine ile evlenmem lazım.
Tamam oldu. Sonunda bir işe yaradım be.